FutbolArena ekibi sokağa çıktı ve sizlere sordu. Obradovic deyince aklınıza ne geliyor? Obradovic deyince aklınıza ne geliyor?
Adam.
Başarıların devamını diliyoruz.
Çok sinirli bir adam galiba, fotoğraflarını görüyorum şeyde. Instagram'da falan bağırıyor, çağırıyor falan. Oradan biliyorum. Bir de koçu galiba Fenerbahçe.
Yugoslavya geliyor. <laughs> Fenerbahçe basketbol geliyor.
Fenerbahçe basketbol teknik direktörü, koçu.
Yani efsane diyorum vallahi tek kelimeyle. Adam geldiğinden beri Fenerbahçe'yi yani Avrupa'nın zirvesine çıkardı.
Yani takımı iki senedir şampiyon yapıyor. Yani daha çok başarı da getireceğini düşünüyorum.
Firepower'ı defalarca kazanmış bir koç. Bizde olmasını isterdim.
Hani büyük adam, gerçekten müthiş bir adam. İnşallah on yirmi sene başımızda kalır böyle. Ölene kadar bizim başımızda olur.